Dataset ile Access veri tabanına bağlandıktan sonra bu bağlantı sonucunu denemek için default A S P X dosyamıza dönelim. Örnek olarak veri tabanımıza yer alan tüm kayıtları listeleyebileceğimiz bir uygulama yapmaya çalışalım. Sol bölümde bulunan Toolbox paneli üzerine gelelim. Toolbox içinde Data kategorisi altında yer alan Object Data Source nesnesini A S P X dosyasına çift tıklayarak ekleyelim. Object Data Source ile A S P X dosyası içinde bağlantı sonucundaki verileri istediğimiz şekilde görüntüleyebiliriz. Eklediğimiz Object Data Source nesnesine tıklayalım ve sağ tarafında yer alan ikona tıklayarak Configure Data Source bağlantısını seçelim. Bu bölümde bağlantı sonucunda nasıl bir içerik görüntülenmesi gerektiği ayarlarını yapacağız. Açılan ekrandan proje dosyamıza bağlı dataset ve buna bağlı Table Adapter adını listeden seçelim. Birden fazla dataset ya da Table Adapter kullanımında bu liste artabilir. Next düğmesiyle devam edelim. Select, Update, Insert ve Delete metotları otomatik olarak tanımlanacaktır. Bu kısmı Finish diyerek tamamlayalım. Uygulamayı kaydedelim. Default sayfasında artık bağlantı sağlanmış oldu. Bağlantı sonucunu test etmek için sayfaya bir Grid View nesnesi yerleştirelim. Bu sayede kayıtlar tablo şeklinde sayfada listelenecektir. Bunun için Toolbox panelinde Data kategorisi altında Grid View nesnesini sayfaya taşıyalım. Grid View içine bağlantıyı ilişkilendirmek için sağ tarafında bulunan ikona tıklayalım. Choose Data Source bölümünden az önce tanımladığımız Object Data Source nesnesini seçelim. Sayfayı kaydedelim ve çalıştıralım. Görüldüğü gibi tek satır kod yazmadan veri tabanına bağlantı kurduk ve içindeki tüm değerleri sayfada görüntüledik.